Rektörüm, değerli konuklar, bu yıl mezuniyet töreni organizasyonu için önemli bir destek de İTÜ'lü mezunlarımızdan geldi. Mezunlarımız bu sene tören organizasyonuna sağladıkları desteklerle kepleri havalandırıyor. Bu anlamda maddi manevi destekleriyle Doğuş Holding Yönetim Kurulu Onursal Başkanı Gönül Talu, Doğuş İnşaat ve Ticaret AŞ İcra Kurulu Üyesi Burak Talu, Yenigün İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Mithat Yenigün, İGA Havalimanı İşletmesi CEO'su Yusuf Akçayoğlu, CEO Danışmanı İrfan Gündüz ve Çevre Müdürü Ülkü Özeren törene destek sunan mezunlarımız arasında yer almaktadır. Kendilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz bir kez daha. Alkışlar eşliğinde. Ve aramızda bulunan Doğuş İnşaat ve Ticaret AŞ İcra Kurulu üyesi, İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Fakültesi mezunu Sayın Burak Talu'nu konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Buradan muhteşem gözüküyorsunuz. Ben İstanbul Teknik Üniversitesi'ni hiç bu kadar güzel görmedim. Çok güzel. Saygıdeğer rektörüm, dekanlarım, öğretim görevlileri, üniversite çalışanları, anneler, babalar, kardeşler, akrabalar ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin değerli mezunları. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu önemli günde sizle beraber olmaktan çok gururluyum, çok mutluyum. Beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Anneler, babalar, oğlunuzu kızınızı okuttunuz. Üniversiteyi sizin sayenizde bitirdiler. Sizin maddi, sizin manevi desteğiniz sayesinde tebrikler ediyorum. Anneler, babalar için. Ben 92 inşaat mezunuyum. Buradaki birçok arkadaşım mezun olanlar zannedersem ya 92 ya 93 doğumlu. Demek ki tam ikiye katlamış halinizle buradayım. 44-45 yaşında. İTÜ İnşaat'ı çok sevdim. Ben İTÜ İnşaat benim girerken ilk tercihimdi. İkinci tercihim İTÜ Mimarlık'tı. Bizde bir aile geleneği İTÜ İnşaat. Biraz evvel gördünüz, babam Gönül Talu 61 inşaat mezunu. Amcam 51 makine mezunu. Yeğenlerim buradaki yeni ilköğretim mezunu. Daha birçok akrabam bu güzel üniversitenin mezunu. Yani biz de bir ara hayvanıyız yani.
Hatta biz çok seviyoruz okulumuzu. Benim bir kuzenim benden 2 yıl önce girdi. Dedi ki Burak ben burada çok iyiyim, sen devam et. 2 yıl sonra çıktı. 8 yıl okudu. Artık şeyler, asistanlar falan hocam diyordu buna. Seviyoruz okulumuzu. Ama bu kadar güzel, bu kadar başarılı, bu kadar köklü bir okul, 242 yıllık köklü bir okul. Bu okuldan mezun olunca artık dünyanın her yerinde başarılı olacağınıza inanıyorum. Arkadaşlar, bu güzel ülkenin, Türkiye'nin size ihtiyacı var. Siz belki farkında değilsiniz şu an. Ama sizin gibi düşünen, sorgulayan, yaratıcı beyinlere risk aldıracak cesarete ihtiyacı var. Dünya Ligi'nde yükselmek için ihtiyacı var. Bak Ulu Önder oradan nasıl bakıyor? Çok güzel bakıyor. Hayatınızdaki bu yeni devrede sizlere az da olsa yol gösterebilmek amacıyla bir teknik üniversite mezunu olarak birkaç dileğimi ve tavsiyemi ne derseniz paylaşmak istiyorum. 3 ana başlık halinde topladım. Arkadaşlar, birinci tavsiyem mezunlara tabii. Mış gibi yaşamayın. Doğan Cüceloğlu, sevgili Doğan Cüceloğlu bizim hayatımıza soktuğu bir kavram. Arkadaşlar, çalışıyormuş gibi yapmayın. Gece zevk alın. %100'ünü, %120'nizi verin. Aklınız işte, gözünüz oynaşta olmasın. Gözünüz oynaştayken de aklınız işte hiç olmasın. Yani ne yapıyorsanız hakkını verin. Keşkeleriniz yaptıklarınızdan dolayı değil, yapmadıklarınızdan dolayı olsun. Seviyormuş gibi yapmayın. Dibine kadar sevin. Kendinize sınır koymayın. Bizim toplum ve aile yapımız biraz meraklıdır, koruyucudur, çok karışırlar biliyorsunuz. Belli bir kalıba oturtmayı severler. Aman el alem ne der derler. Desinler. Gönlünüz gerçekten istiyorsa takmayın. Anne babalar siz de beni çok takmayın. Öğrenin. Öğreniyormuş gibi yapmayın. İçinizde bir şey keşfetme coşkusu yaşayın. Ömür boyu öğrenci kalın. Dilinizi öğrenin. İlk kaynaktan anlayarak, okuyarak öğrenin. Kulaktan duyma, yaşamayın. Boş işlerle uğraşmayın lütfen. Vaktinizi değersiz geçirmeyin. Dizi mi seyredeceksiniz? Sizi güldüren, sizi eğlendiren, size öğreten bir dizi izleyin. Komşunun hayatını gösteren diziyle boş vakit geçirmeyin. Futbolu seyredin ama profesyonel olarak oynayın. Mesela Barcelona'ya transfer olacaksanız <laughs> Veya yorum yaparak hayatınızı kazanmıyorsanız çok da fazla vakit harcamayın. Sosyal medyanın iş olarak müthiş bir alan. Herkese tavsiye ediyorum. Hayatımızın bir gerçeği. Ama unutmayın, Instagram, Twitter, Facebook, Vine bunlar gerçek hayatın yansıması. Kullanın ama gerçek hayatta yaşamıyorsanız başkalarının hayatını takip ederek kendi hayatınızı ıskalamayın. Demek istediğim, farkında olarak yaşayın. Unutmayın, bu dünyada zamanınız bilim gelişse bile kısıtlı. İkinci diyeceğim arkadaşlar, bunu kendi dünya, yani iş hayatımda da görüyorum, dünya vatandaşı olun. Evvelki hafta kendimden örnek vereyim. Ben projeleri takip etmek için gece uçuşuyla Katar'a gittim. Uçakta uyuyayım, günü kaybetmeyeyim diye. Oradan bir gün sonra Dubai'ye gittim. Oradan Abu Dhabi'ye gittim. Aynı günde iki toplantı yaptım. Döndüm İstanbul'a, işlerimi yaptım. 2 gün sonra Roma'ya gittim. Roma'daki işlerimi yaptım. Hatta 1-2 saat vaktim vardı, Roma'yı gezdim. O tarihi nasıl güzel koruduklarına bir kere daha takdir ederek baktım. Yarın eşimle kısmetse Endonezya'ya gidiyoruz. Dalmaya, su altında fotoğraf çekmeye. İnşallah. Dönüşte ise 25 ülkede almaya çalıştığımız projeler için tekrar çalışma arkadaşlarımla birlikte yola düşeceğiz. Benim gibi değişik sektörlerde birçok arkadaşım bu tempoda çalışıyor arkadaşlar. Kimi Venezuela'da, kimi Ekvator Ginesi'nde, Senegal'de, Angola'da, Çin'de, Hindistan'da, Avrupa'da, Amerika'da devamlı koşturuyoruz. Dünya bu tempoda gidiyor. Ben yaklaşık 85 ülkeye gittim. Kimine onlarca, kimine 100'den fazla gittim. Dünyada 195 ülke var arkadaşlar. Türkiye merkezde, ortasında bu avantajımızı iyi kullanmamız lazım. Yani gezebilirseniz gezin. Yeni bir cep telefonu almayın, yurt dışına gidin. Ne demişler? Gezen kurt aç kalmaz. Dünya vatandaşı olmanın, bu ülkelerde iş ve aş yaratmanın olmazsa olması ise iyi iletişim kurabilmek. Arkadaşlar ne bilirseniz bilin ama iyi iletişim kuramazsanız işiniz zor. Einstein değilseniz tabii. Biraz evvel bir Einstein gördüm galiba burada. İkinci Einstein orada zaten çalıyor. Lütfen önce insan öğrenin. İngilizce olmazsa olmaz. Bilmiyorsanız kapıdan çıkıp kursa direkt gidin. Rusça öğrenin, Çince öğrenin, İspanyolca öğrenin. En geçerli lisanlar. Geleceğin pazarı Afrika. Orada Fransızca, Portekizce, Arapça öğrenin. Nasıl oluyor demeyin. Bak benim eşim 4 lisanı ana dili gibi konuşuyor, 3 lisanı da ekstradan biliyor. Oluyor. Ben Rusçamı ilerletmek istiyorum, Çince öğrenmek istiyorum. 150 yaşına kadar İnşallah olacak. İnsanlarıyla beraber ülkelerin kültürlerini, dinlerini, tarihlerini, değerlerini de öğrenmeye çalışın. Dünyamız çok zengin. İletişimin diğer bir ayağı ise dinlemek. Karşınızdakini anlamak için dinleyin. Sadece cevap vermek, kendinizi savunmak için dinlemeyin. Empati kurun, ego savaşına girmeyin. İş dünyasında koskoca adamların kendilerine ne komik pozisyonlara düşürdüğünü göreceksiniz iş hayatında. Unutmayın, iyi niyet, merak ve içten bir tebessüm her türlü kapıyı açıyor. Arkadaşlar, üçüncü son diyeceğim şey ise başarıya giden yolun mutluluktan geçti. Benim için başarı mutlu olmak. Siz de tanımlayın, ne istiyorsunuz sizi? Sizi ne mutlu ediyor? İyi bir pozisyon, para, evlilik, çocuk, aile, şan, şöhret. Biliyoruz ki bütün bu istekler herkese göre ve her yaşa göre farklı ve değişken. Sorun ailenize. Göreceksiniz sizin için de değişecek bu. 20'li yaşlarda farklı. Benim için 40'lı yaşlarda farklı görüyorum. 60'lı yaşlar farklı. Mutluluğun formülü olmamakla beraber sevdiğiniz bir iş, sevdiğiniz ve birbirimizin hayat yolculuğunda arkadaş olacak bir eş, sevgi dolu bir aile, güvenilir dostlar, taviz vermeyeceğiniz değerler, dürüstlük, insanlara karşı saygı, sevgi, hoşgörü ve yardım, mutluluğa götüren basamaklar. Hayal kurmak da insanı mutlu ediyor, hem de geleceğe taşıyor. Hayal kurun. Biz inşaatçılar buna konsept proje diyoruz biliyorsunuz. İnşaatçılar var mı burada acaba bakayım? Ortadalar. Ben mezun olurken 270 kişi falan mıydık? 7 tane kız arkadaşımız vardı. İnşallah o denge düzelmiştir diye düşünüyorum. Burada biraz evvel eşinizi de bulursunuz diyordu. Biz de biraz zor buluyorduk. <laughs> Bir diğer olmazsa olmaz, kendinizle barışık olun. Hayatta en uzun süreyi kendinizle geçiriyorsunuz. Kendinizi sevin. Sevdiğiniz, yapmaktan gurur duyacağınız şeyleri yapın. Değerlerinize ters düşen hiçbir şeyi yapmayın. Arkadaşlar, doğru şeyleri yapmış olmaktan dolayı dik yürümenin değeri parayla ölçülmez. Aynı zamanda lütfen çok yönlü olun, hobileriniz olsun. Neden keyif alıyorsanız, işte ben fotoğrafçılığı, dalmayı, kayak ve snowboard'u seviyorum. Bunlar için vakit yaratmaya çalışıyorum. Skydiving yapmışlığım da var. Ama şirketin risk yönetimi bana bunu yasakladı. Bu işte annemin bir parmağı da var diye düşünüyorum.
Okul yıllarımda İTÜ'de arkadaşlarımla beraber İTÜ Kayak takımını kurmuştuk. Giant Slalom'da Erzurum Üniversitesi'nden sonra ikinci olmuştuk. Bu kulüp herhalde veya bu kulübün devamı hala var. Bugün birçok daldaki başarınızı 130 bin mezun olarak gururla takip ediyoruz. Unutmadan bu 4 yıl boyunca edindiğiniz dostlukları koparmayın. Hepiniz buradasınız, yan yana oturuyorsunuz. Muhtemelen iyi arkadaşlar iyice yan yana oturuyor. Göreceksiniz, gerçek samimiyet içeren bu dostlar hayatınızda size destek olacak. İyi günde kötü günde beraber olacaksınız. Hem de ileride psikoloğa fazla para vermezsiniz. Değerli mezunlar, daha fazla uzatmadan gerçek hayatta yemeksepeti.com gibi şanssepeti.com yok. İşsepeti.com hiç yok. Ismarlayayım kapıma gelsin yok. Şans öyle ayağa gelmiyor. Mücadele edip risk alacaksınız. Hiç risk almamak hayatta alabileceğiniz en büyük risk. Ancak hayallerinizin peşinden koşacak, gidecek cesaretiniz olduğunu biliyorum. Bugün hissetmeseniz de yarın bunu hissedeceksiniz. Bu süreçte tabii ki düşeceksiniz. Muhakkak çuvallayacaksınız. Biz de çuvalladık çok. Ama kalkacaksınız, yolunuza devam edeceksiniz. Hayat böyle. Ama bu süreç sonunda kiminiz kurumsal bir şirketin yöneticisi olacak. Kiminiz kendi şirketini kuracak. Kiminiz daha dünyaca ünlü bir sanatçı olacak. Belli orada. Mucit, bilim adamı, politikacı, belki biriniz müthiş bir aşçı olacak. Hepinizin içinde sürekli yenilenen 37 trilyon hücre var. Mucizeyi dışarıda aramayın. Mucize hepinizin içinde. Sevgili 2015 İTÜ mezunları, hayat şimdi önünüze beyaz bir sayfa açıyor. Bakalım siz ne hikaye yazacaksınız. Yolunuz açık olsun, şansınız bol olsun. Bu kapıdan çıkın, dünyayı fethedin.
Sayın Burak Talu konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz sizlere. Ve